Yolunda Beyazıt'tan Çemberlitaş'a inerken tam Çemberlitaş tramvay durağının arkasına denk gelen bir çeşme var. Hekimoğlu Ali Paşa'nın çeşmelerinden bir tanesi bu. Çok güzel bir manzume var üzerinde. Bugün onu okuyacağız. Fi sebilillah bu ab-ı saftan nuş eyle kim? Aynı tesnim zülal menba-ı dilcu gibi. Oldu cari payı abasa bu tarihi selis tasla iç Kevseri Cudu Ali'den su gibi. bin yüz altmış sekiz.
Şimdi bu manzumeyi biraz açıklayalım. Fi sebilillah bu ab-ı saftan nuş eyle kim? Allah yolunda bu saf sudan iç ki aynı tesnim-i zülal menba-ı dilcu gibi. Aynı arzu olunan tesnim ve zülal suları gibi diyor. Tesnim cennetteki bir ırmağın adı, zülal de tatlı su anlamına geliyor. Oldu cari payı ab asa bu tarihi selis. Bu akıcı tarih de aynı su gibi aktı diyor. Son mısrada düşürdüğü tarihe işaret ediyor.